Şehit Hayati kardeşime. kırk beş günlük nişanlı, dört aylık asker. Mevla kimselere vermesin keder. Asker kardeşim şehadet şerbetini içer. Şehitlik rütbesine erdin kardeşim. Kırılsın da kurşun sıkan eller kırılsın. Şehit askerler de bayraklara sarılsın. Anam ciğerpare yavrusuna ağlasın. Şehadet şerbetini içtin kardeşim. İzmir, Manisa, Elazığ'da yemekler yedim. Yedim yemeklerini de ben şehidim dedim. Kahpe teröristlere göğsünü gerdin. Şehitlik rütbesine erdin kardeşim. Kimisi nişanlı, kimisi evli. Şehitlik rütbesi Allah'ın emri. İnsanlara acımayan zalim Ermeni, şehitlik rütbesine erdin kardeşim. Unutulur mu? Bu acı unutulur mu? Ölünceye kadar içimizden çıkartılır mı? Bu yaralar tabibe sardırılır mı? Şehadet şerbetini içtin kardeşim. Adı Hayati, nişanlısı Rabia. Namazlarda ederim kardeşime dua. Namert terör hainlerine ettik beddua. Şehadet şerbetini içtin kardeşim. Ağlarım, sızlarım, gezerim dağları. Viran oldu yaycıların bağları. Açılmadan soldu Hayati'nin gülleri. Şehitlik beratını aldın kardeşim. Şehitlik beratını aldın, aldın kardeşim.